beş yıl önce nikah masasına oturan oyuncu çift Hande Soral ile İsmail Demirci, şimdilerde ilk bebeklerini kucaklarına almak için gün sayıyor. Yaklaşık sekiz aylık hamile olan güzel oyuncu, Baby Shower partisi düzenledi. Soral, partide çekilen fotoğraflarını takipçileriyle paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçtiğimiz sezon, Bir Zamanlar Çukurova'da, Ümit karakterine hayat veren oyuncu Hande Soral meslektaşı İsmail Demirci iki bin on yedi yılında nikah masasına oturmuştu. Hande Soral, Ali için Baby Shower partisi düzenledi. Davete ünlü çiftin ailesi ve yakın dostları katıldı. Partide pembe bir elbise giymeyi tercih eden oyuncu, objektiflere bol bol poz verdi. otuz beş yaşındaki Hande Soral, partiden fotoğrafları, Baby Shower hatırası notuyla sosyal medyada paylaştı. Ünlü ismin paylaşımına binlerce beğeni ve yorum yağdı. Mutluluklarıyla örnek çiftler arasında gösterilen ikiliden Hande Soral, Mayıs ayının üçüncü haftası gibi bebeğinin doğmasını beklediklerini dile getirerek, boğa erkeği olacak dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.